Yatırım Kulübü'ne başlıyoruz. Bugün Yatırım Kulübü'nde yatırım finansman ekonomisti Erol Gürcan bizlerle birlikte olacak. Erol, günaydın.
Günaydın Açıl Bey, yayınlar.
Teşekkür ediyoruz. Hem geçen hafta gelen veriler hem yeni haftaya başlarken ön plana çıkan gelişmeler, tüm bunlara dair detayları ve makroekonomik çerçevedeki yorumlarını alacağız. Ancak müsaade edersen başlıyoruz yatırım finansman ekonomisti Erol Gürcan'la sohbetimize. Erol, özellikle kurdaki iyileşmeyi ve şu ortamda olup bitenleri bir parça sana da sormak isterim. Cuma günü işte gelen cari denge rakamlarını gördük. Böyle baktığımızda 25-28 milyar dolar arasında bir cari açıkla yılı kapatma potansiyelinden bahsetmek zannediyorum mümkün. Dolayısıyla bir taraftan artan turizm geliri, diğer taraftansa özellikle şirketlerin, reel kesimin borç ödemelerinin bu dönemde hafif olması bir miktar etkilemiş gibi görünüyor. Swap anlaşmaları geldi. Bunlar rezervler üzerinde etki yaratıyor. Sonuçta sepet kur bir parça aşağı kaydı. Elbette hala nominal olarak yüksek yerlerdeyiz. Kurun gidişatını nasıl görürsün, yönü nasıl beklersin? Özellikle yıl sonuna kadar geçecek periyot içerisinde.
Makro göstergeler açısından baktığımızda kurun seyri açısından tabii ki ödemeler dengesi tarafı ve enflasyon tarafı kritik öneme sahip olacak. Ödemeler dengesi tarafına baktığımız zaman aslında son aylık verideki iyileşme büyük ölçüde hizmet gelirlerinden, yani turizm gelirlerinden kaynaklandığını gördük. Bu olumlu bir gelişme. Geçen yıla kıyasla cari açık rakamında kabaca 1.9 milyar dolar civarında bir iyileşme vardı ve bu büyük ölçüde aslında turizm gelirleri kaynaklı olduğunu görmek de sevindirici. Halen daha turizm tarafında pandemi öncesi seviyelerin oldukça uzağındayız ama geçen yıla kıyasla baktığımızda bir iyileşme var. Bu trendin devamlılığı oldukça önemli olacak yılın geri kalanında. Özellikle Temmuz-Ağustos verileri önemli. Bu tarafta tabii ki yakın dönemde yaşanan orman yangınlarının rezervasyon üzerinde olumsuz etki yaptığına dair bazı haber akışları da görmüştük. Bunların rakamları nasıl yansıyacağını takip ediyor olacağız. Eğer yılın geri kalanında özellikle Ağustos, Eylül aylarında, yani turizm için yüksek diyebileceğimiz sezonsal dönemde turizm gelirlerinin yüksek kalmaya devam etmesi hem ödemeler dengesindeki dengelenme eğilimi açısından hem de kurun seyri açısından oldukça önemli olacak. Bir diğer önemli unsur da aslında altın ithalatı tarafı diyebiliriz. Geçen yıl özellikle dolarizasyon eğiliminin ön plana çıkmasıyla altın ithalatında da ciddi bir artış olduğunu görmüştük. Bu yıl sene başından itibaren büyük ölçüde tarihsel ortalamalara yakın sene hatta bir miktar daha olumlu seyreden bir altın ithalatı görünümü var. Bu da yine kur tarafında ve cari denge görünümünde önemli bir dengeleyici role sahip gözüküyor. Yılın geri kalanında da tabii ki para politikasında sıkılık düzeyi, enflasyon gelişmeleri, bu anlamda dolarizasyon eğiliminin izleyeceği seyir de tabii ki kurun seyri açısından oldukça önemli olacak diyebiliriz. Bununla birlikte iktisadi faaliyet de aslında sene başından beri beklentilerden bir miktar daha olumlu seyretti. Buna karşın ihracat tarafındaki toparlanmanın biraz daha dengeleyici rol oynadığını söyleyebiliriz şu ana kadar. Yılın ikinci yarısında eğer çok hızlı, çok güçlü bir iktisadi faaliyet görmeyecek olursak dış ticaret dengesi tarafından da mal dengesi tarafından da bir miktar görece katkının geldiğini söylemek mümkün olabilir. Tabii ki ihracattaki ve ithalattaki eğilimler son derece önemli olacak. Emtia fiyatlarının yüksek seyrediyor olması bu anlamda bir miktar risk oluşturuyor. Pandemiye kaynaklı belirsizliğin devam ediyor olması bir miktar risk oluşturuyor ve enflasyonla birlikte para politikası duruşunda ne zaman bir gevşeme olacağı da bu anlamda yine belirsizlik yaratan unsurlar arasında not edilebilir. Yani şu anki trendlere baktığımızda yıl sonuna doğru 26 milyar dolarlar civarına doğru belki bir miktar daha aşağısına gelen bir cari denge rakamı görmemiz mümkün gözüküyor. Ama özellikle turizm gelirlerinin önümüzdeki 1-2 aylık periyotta, yani Ağustos ve Eylül ayı verilerinde göstereceği performans son derece belirleyici olacak diyebilirim.
Peki bu çerçevede enflasyon tarafı elbette belirleyici faktörlerden bir tanesi. Sonuç itibariyle yurt içi yerleşiklerin döviz ilgisi ve alakasının devam ettiğini görüyoruz. Özellikle mevduatların içerisindeki payı yüksek kalmaya, %54'ler civarında kalmaya devam ediyor. Son 9 haftada da 8,5-9 milyar dolara yakın bir döviz tevdiat hesaplarında pariteden ve onstan arındırılmış olarak baktığımızda artış var. Bu trendin tersine dönüşü mümkün mü? Bu neyle mümkün olabilir? Bir de bunu sorayım sana kısaca.
Buradaki en önemli aslında bence belirleyici bir enflasyon beklentilerinin çıpalanıp düşüş yönünde beklentilerin yavaş yavaş aşağı geliyor olması olacaktır. Tabii ki bu özellikle reel getiri anlamında son derece belirleyici olacak. Şimdi son aylarda sürekli yukarı giden bir yıllık enflasyon rakamı görüyoruz ki politika faizi neredeyse eşitlenmiş durumda son durumda yıllık enflasyon verisi. Bu da tabii ki beklentiler tarafında olumsuz etki yaratıyor. Ve reel bir getiri olmadıkça da TL mevduatı eğilim bir miktar daha kısıtlı kalıyor. Bundan ötürü aslında önümüzdeki aylarda enflasyonda biz kalıcı bir düşüş trendini gördüğümüz takdirde beklentilerin yavaş yavaş çıpalanmaya başladığını ve geri gelmeye, aşağı gelmeye başladığını görebiliriz. Tabii ki burada para politikası tarafında da erken ya da hızlı denebilecek bir gevşemeden ziyade daha sabırlı, daha kararlı bir duruş sergilenmesi de dolarizasyon tersine dönmesi ya da TL mevduatlara yönelik ilginin bir miktar daha artması anlamında oldukça kritik öneme sahip olacaktır.
Erol, izninle kısa bir araya gidelim şimdi. Aramızın ardından sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim. Yatırım Kulübü'nün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Yatırım Finansman Menkul Değerler Ekonomisti Erol Gürcan'la sohbetimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Erol, bu bölüme başlarken Fitch'in Türkiye hakkında yapmış olduğu cuma günkü değerlendirmeleri bir hatırlayalım. Sonra senin bu konudaki yorumunu alarak başlayalım. Erol, Fitch'in değerlendirmeleri böyle. Büyüme konusundaki iyimserlik hemen hemen bütün kurumlarca zaten şu anda dile getiriliyor. Önümüzdeki seneye ilişkin beklentilerle ilgili olaraksa biraz daha önceki çekincelerin tekrarlandığını görüyoruz. Özellikle kurumlar konusundaki çekincelerini sürdürüyor Fitch.
Aslında burada şöyle söylemek lazım. Özellikle para politikası tarafındaki mesajlar dikkat çekici. Zaten uzun bir süredir birçok uluslararası kurum tarafından da benzer çekinceler dile getiriliyor. O yüzden aslında Merkez Bankası önümüzdeki süreçte politika duruşunda erken ya da hızlı denebilecek bir gevşemeye gitmemesi, yani enflasyondaki düşüşü kalıcı hale geldikten sonra daha sabırlı hareket etmesi durumunda kredibilitenin de bir miktar daha toparlandığını görebiliriz. Bu da oldukça olumlu, önemli etki yapacaktır. Büyüme tarafına bakacak olursak aslında özellikle yılın ilk çeyreğinde yıldan yıla %7'lik bir büyüme performansı gözlendi. İkinci çeyreğe ilişkin önemli öncü göstergeler de tamamlanmış oldu geçen haftaki sanayi üretim rakamıyla beraber. Ve özellikle sanayi üretimi, elektrik tüketimi gibi diğer bazı öncü göstergeleri referans alarak yaptığımız ilk hesaplamalarda yılın ikinci çeyreğinde yıldan yıla %21'ler civarında bir ekonomik büyümenin mümkün olduğunu söyleyebiliriz. Özellikle burada tabii ki geçen yıldan gelen güçlü baz etkilerinin etkisi var. Yani yılın ilk yarısı itibariyle oldukça güçlü bir ekonomik büyüme performansı rakam bazında da olsa, baz etkileri kaynaklı da olsa elde edilmiş olacak gibi gözüküyor. Diğer taraftan üçüncü çeyreğe ilişkin öncü göstergelere baktığımız zaman da iktisadi faaliyetin halen daha görece güçlü devam ettiğini görüyoruz. Yani yılın ikinci yarısında herhangi bir daralmayla karşılaşmayacak olursak yılın sonuna kadar 6-6,5'lar üzerindeki büyüme neredeyse kesin gibi gözüküyor şu anki gidişatta. Tabii ki önümüzde halen daha yılın tamamlanması önemli bir zaman var. Gelişmelerle bu görünüm değişebilir ancak şu anda eğer yılın geri kalanında mevcut görünümde çok ekstra bir yavaşlama olmazsa %7 ve üzerindeki büyüme rakamları da bu yıl için mümkün gözüküyor. Tabii şöyle bir durum var. Önümüzdeki yıl seçimlere yaklaşılmasıyla beraber ekonomik büyüme tarafında bir miktar daha odağın artabileceği yönünde beklentiler de söz konusu. Burada şöyle söylemek lazım. Ekonomideki dengelenme ihtiyacı halen yüksek kalmaya devam ediyor. Özellikle geçen yılki pandemi koşullarında Türkiye ekonomisi güçlü kredi büyümesinin etkisiyle yılı daralmadan kapatmayı başardı. Ancak bu önemli yan etkilere yol açtı. Özellikle enflasyon ve ödemeler dengesi tarafında. Bu tarafta halen daha dengelenme ihtiyacı yüksek kalmaya devam ediyor. Ve şu anda baktığımızda aslında ekonomik büyüme ve enflasyon görünümü arasında bir tercih yapmak gerekirse şu anda enflasyondaki riskleri dikkate aldığımızda bu tarafı önceliklendirmenin çok daha elzem olduğunu, çok daha önemli olduğunu söylemek lazım. Eğer burada erken ya da hızlanabilecek bir gevşemeye gidilecek olursa, yani bir miktar daha ekonomik büyüme önceliklenecek olursa zaten hali hazır devam eden dengelenme, normalleşme ihtiyacı birçok ekonomik göstergede bir miktar daha artabilir. O yüzden önce yılın geri kalanında para politikası duruşunda kararlı duruşun, sabırlı duruşun devam etmesi oldukça önemli olacak. Bu sayede aslında hem Türkiye ilişkin temel makroekonomik göstergelerde bir miktar daha normalleşmenin olduğunu görebiliriz. Bu birçok anlamda kur tarafında da, risk primi tarafında da, faiz seviyesi tarafında istikrarı beraberinde getirecektir.
Ve daha sonra orta uzun vadede Türkiye'nin kredi not görünümüne ilişkin de bir miktar daha olumlu beklentilere girmemiz mümkün olabilecektir. O yüzden özellikle para politikası duruşu, enflasyon izleyeceği seviye, dengeleneceği seviyeler, yıl sonunda ve önümüzdeki yılın ilk yarısında dengeleneceği seviyeler oldukça kritik öneme sahip diyebilirim.
Peki Erol, özellikle enflasyon tarafından deminden beri bahsediyoruz ama bu sene nerede kapatacağımız 3 aşağı 5 yukarı belli. Büyümeyi nerede kapatacağımız 3 aşağı 5 yukarı belli. Cari dengeden de bahsettik. 2022 için konuşmak biraz daha makul geliyor bu durumda. Çünkü geçen sene salgın olduğu için rakamlar artık çok bir şey ifade etmiyor. Ciddi sapmalara imza atılmış durumda. 2022 için hem enflasyon hem büyüme tarafındaki beklentin nedir?
Aslında bu yıl için eğer %6,5'lar civarında belki biraz daha yüksek seviyede kapatacak olursak 2022 yılı için de baktığımızda %4'lerle yakın bir büyüme rakamı mümkün gibi görünüyor. Tabii burada az önce de belirttiğimiz gibi ya da diğer birçok kurumun, uluslararası kurumun da paylaştığı gibi büyüme bir miktar daha önceliklenecek olursa belki kısa vadede 2022 yılı özelinde daha yüksek büyüme rakamları elde edilebilir. Ancak bu ciddi dengesizliklere yol açabileceği için sürdürülebilirliği oldukça sıkıntılı olacaktır. O yüzden aslında şu an itibariyle büyümenin seviyesinden ziyade sürdürülebilirliğine ve sağlıklı yapıya kavuşmasına odaklanmak çok daha önemli olacaktır diye düşünüyorum. Bu tarafta bu yılki büyüme rakamı ne kadar yüksek gerçekleşirse gelecek yıl için negatif tarafta bir baz etkisi oluşturacaktır. O yüzden bu yılki büyüme %7'lerin üzerinde gerçekleşecek olursa gelecek yılki ekonomik büyüme rakamı da %4'ün aşağısında %3-3,5 civarlarına gelebilir baz etkisi kaynaklı gelişmelerle birlikte. Tabii herhangi bir daralma, ani durma riski olmayacağı varsayımıyla bunu belirtiyorum. Enflasyon tarafına bakacak olursak da şimdi kısa vadeli enflasyon görünümünde özellikle yapılan ÖTV ayarlamasıyla beraber biz Ağustos ayı enflasyon rakamlarında bir miktar düşüş görmeye başlayabiliriz. Yani enflasyondaki kademeli düşüş Ağustos rakamları itibariyle başlayabilir. Tabii ki ay henüz tamamlanmış değil. Kur gelişmeleri, diğer fiyat gelişmeleri oldukça önemli olacak. Emtia fiyatlarının seyri önemli olacak. Ancak şunu söyleyebiliriz. Kuvvetle muhtemel enflasyon Ekim ayı enflasyonu dahil %18 ve üzerindeki seviyelerde ya da %18'e yakın seviyelerde kalabilir. Kasım ve Aralık ayı enflasyon rakamlarıyla beraber baz etkilerinin etkisiyle belirgin bir iyileşme görebiliriz. Yıl sonunda 15,5-16 civarlarında bir kapanış görme ihtimali halen daha mevcut. Yani 16 civarında bir seviyede yılı tamamlayabiliriz. Burada tabii ki geçmişe endeksleme etkisi ve bozulan enflasyon beklentileriyle beraber gelecek yılın ilk yarısında özellikle enflasyon oluşacağı tutunacağı denge seviyeler son derece kritik olacak. Burada baz etkilerinin geride kalmasıyla beraber oluşacak yeni denge seviyeler çok önemli. Burada özellikle üfenin yüksek kalmaya devam ediyor oluşu hem yukarı yönlü riskleri artırıyor hem de olası geri çekilmelerde bir katılık yaratma riskini beraberinde getiriyor. Yani 2022 yılında biz çok yüksek ihtimalle çift hanelerde kalmaya devam edeceğiz gibi gözüküyor şu an görüntü. Ve eğer beklentilerde biz bir iyileşmeyi, kalıcı bir iyileşmeyi yakalayamazsak da enflasyon aslında 14'lü seviyelerde, 13-14 belki 15'li seviyelerde katılaşma riski bulunuyor. Yani baz etkilerinden bağımsız olarak baktığımızda böyle bir risk söz konusu. O yüzden para politikası duruşunun fiyat istikrarını öncelikleyen şekilde ve genel ekonomi politikasındaki önceliklerin de büyümedeki seviyeden ziyade sürdürülebilirliği öncelikleyen şekilde belirlenmesi son derece önemli olacak. Bu hem 2022 yılı ekonomik göstergelerinde bir dengelenmeye beraberine getirebilir, hem de orta uzun vade açısından artık dengelenme ihtiyacından ziyade bir miktar daha toparlanmanın, büyümenin ön plana çıktığı, kaliteli büyümenin ön plana çıktığı bir sürece geçmek için de aslında ekonomi politikasında kısa vadede özellikle fiyat istikrarının daha önceliklenmesi oldukça kritik bir öneme sahip diye düşünüyorum.
Diğer taraftan özellikle bütçe kısmında bir sana sormak isterim. Bir tarafta para politikasında çok fazla kıpırdamadan hareket etmeye devam eden bir Merkez Bankası var. Öbür taraftan da sıkı sayılabilecek bir bütçeyle yola devam ediliyor. Milli gelirin kabaca %3'leri civarında bir bütçe açığı. Dolayısıyla önümüzdeki süreci biraz daha bütçe gözüyle değerlendirdiğinde ne beklenebilir? Yılın ikinci yarısında ve özellikle gelecek seneki bütçe performansında ne beklersin destekleyicilik anlamında?
Bütçe performans şu anda aslında sene başından beri beklentilerden daha pozitif ayrıştı. Daha pozitif ayrışmaya devam etti ve yıl için aslında ilk başta %4.3'ler civarında bir hedef varken bu %3.5'e revize edilmişti. Ve bu rakamlar şu anda çok ekstra bir gelişme olmazsa rahatlıkla yakalanacak gibi gözüküyor. Yani bütçede bu yıl için hedefler, en azından revize hedefler tutacak gibi gözüküyor. Tabii burada pandemi döneminde bütçe tarafından da sahip olunan manevra alanı önemli ölçüde kullanıldı. Şimdi önümüzdeki süreçte bir miktar daha bu sürdürülebilir büyüme dönemine geçerken de aslında bütçe tarafında yeniden bir manevra alanı yaratmak oldukça önemli olacak ki benzer şok durumlarında yine kullanabileceğimiz güçlü bir araç olsun. Ki aslında Fitch'in değerlendirmesinde Türkiye'ye ilişkin para politikası tarafında, kredibilite tarafında endişeler dile getirilirken aslında kredi notunda herhangi bir değişiklik olmamasının da en önemli gerekçesi mali disiplin tarafında, bütçe tarafındaki performans gösterilmişti. O yüzden bu taraftaki disiplinin korunması son derece önemli olacak diyebilirim. Şu ana kadar da aslında büyüme tarafındaki rakamsal performansların en azından baz etkileriyle beraber oldukça kuvvetli kaldığı gözüküyor. Bütçe tarafında da burada büyümeye şu an için çok çok ekstra bir teşvik yapma kaygısı artık bir miktar geride kalabilir. Daha seçici bir yaklaşımla olabilir bu tarz yönlendirmeler. Bu da yine büyümenin kompozisyonu ve genel finansal istikrarın devamlılığı açısından bir miktar daha seçici bir yaklaşım tercih edilebilir diyebiliriz. Tabii ki ekonomik büyümenin de beklentilerden, iktisadi faaliyetin beklentilerden daha olumlu seyrediyor olması vergi gelirleri tarafını da olumlu etkiliyor.
Bu anlamda aslında bütçe tarafındaki olumlu görüntünün bu yıl itibariyle genel olarak korunacağını görüyoruz ama özellikle önümüzdeki yıldan itibaren bir miktar daha yeniden bütçe tarafında manevra alanı oluşturacak şekilde disiplinin bir miktar daha ön plana çıkması Türkiye yönelik hem fon akımları açısından hem de kredi notu görünümü açısından ve olası yeni şoklara karşı bir tampon oluşturma açısından da oldukça önemli olacaktır.
Erol, son olarak bir de istihdam piyasasını sormak isterim. %8'e yaklaşacak bir 2021 büyümesi, %4 civarında olabilir dediğim bir 2022 büyümesi beraberinde istihdam piyasasında ne getirir? Şu an itibariyle Türkiye'nin en yakıcı sorunu haline gelmiş olan işsizlik tarafında ne kadarlık bir istihdam artışı görme potansiyeli barındırır?
Aslında şu ana kadarki istihdam verileri üzerinde çeşitli tedbirlerin ve önlemlerin etkisiyle bir miktar daha sağlıklı yorum yapma ihtimalimiz azalmıştı. Özellikle Temmuz ayı verileriyle beraber işten çıkarma yasağı sona ermişti. Yani yılın ikinci yarısında biz bir miktar daha buradaki resmi daha net bir şekilde görmeye başlayabiliriz. Burada tabii ki sürdürülebilir büyüme rakamda, yani büyümenin seviyesinden ziyade sürdürülebilirliği çok daha önemli demiştik. Geçmiş yıllara bakacak olursak aslında Türkiye ekonomisi 2017 yılında oldukça güçlü bir büyüme sergilemişti ama 2018 yılındaki kur şokunun arkasından bir dengelenme ihtiyacı ortaya çıktı ve işsizlik rakamları hali hazırda yüksek seviyelerdeyken biz pandemiyle karşı karşıya kaldık. Yani oradaki dengelenme, toparlanma tam başlamamışken pandemiyle beraber yeni bir şok yaşanmış oldu istihdam piyasası tarafında. Buradaki toparlanma daha fazla zamana yayılacaktır. Yani ödemeler dengesi enflasyondan çok daha uzun süre bir dengelenme ihtiyacı ön plana çıkacak. Burada da yine büyümenin hızlı bir şekilde gerçekleşmesinden ziyade sürdürülebilirliği, istikrarı çok çok daha önemli. Şu ana kadar dış talebin görece güçlü seyretmesiyle beraber sanayi sektörünün bir miktar daha istihdam piyasasında genel anlamda görece olumlu seyrettiğini görmüştük. Son aylarda yaz dönemiyle beraber hem aşılamadaki hızlanma hem de mevsimsel sebeplerle hizmet sektörü, turizm tarafı da bir miktar desteklemeye başlamıştı. Yılın geri kalanı tabii ki pandemi kaynaklı gelişmeler özellikle hizmet sektörü tarafında oldukça belirleyici olacak istihdam açısından.
Evet.
Sanayi tarafında da iç talep ve dış talep oldukça belirleyici olacak diyebilirim.
Erol, çok teşekkür ediyoruz bize aktardığın bu yorumlar için ve böylelikle Yatırım Kulübü'nü tamamlıyoruz. Şimdi bir kez daha Asya piyasaları diyeceğiz.